Bir kere Başbakanlık döneminde Şanlıurfa'nın birçok sorunu yakından takip ettim. Tabii en önemli sorun tarım ürünlerinde özellikle enerji alanında yaşanan sıkıntılar. Bu sıkıntılar enerji girdi fiyatlarının artması dolayısıyla olağanüstü bir düzeye çıktı. Kur, Türk lirasının değer kaybı en çok çiftçilerimizi vurdu. Dün Ankara'da yaptığımız toplantıda inşallah Şanlıurfalıların da desteğiyle iktidara nasip olduğunda kur korumalı tarımı başlatacağız. Yani kur korumalı mazot, kur korumalı elektrik, kur korumalı gübre ve kur korumalı yem. Yani kur oynamalarından çiftçinin zarar etmemesi için şu anda iktidarda olanlar kur korumalı mevduat çıkardılar. Biz kur korumalı tarım yapacağız. Elektrik sorununu kesinlikle çözeceğiz. Ayrıca Şanlıurfa'nın sulama sorunları, Hilvan, Siverek'teki sorunları da yakından biliyoruz sulama ile ilgili. Suruç'ta sulama bedellerinin ne kadar yüksek olduğunu biliyorum. Dün Birecik'ten Şanlıurfa'ya gelirken her geldiğimde, geçen sefer de Gaziantep üzerinden gelmiştim. Birecik Şanlıurfa yolunun hala istenilen düzeyde bitmemiş olması da bir üzüntü kaynağıdır.
Hoş geldiniz.
Süreyya Hanım nerede?
İyiyim, sağ olun. Merhabalar.
Merhabalar.
Hoş geldiniz tekrardan. Şeref verdiniz.
İyisiniz inşallah. Anneniz nasıl?
Annem çok iyi. Kendisi şu an bir ticarette. O yüzden.
Öyle mi? Çok selamı söyle Süreyya Hanım.
Aleykümselam. Çok teşekkür ederim.
Hep geldiğinde görürüm.
Eski başbakan.
Elim patladı size alkış çalana kadar. Başbakanken ama. AK Parti'deyken. AK Parti'deyken. Yok, siz yanlış yoldasınız. Siz yanlış yoldasınız. HDP'den yan yanasınız.
Evet, yolu açalım biraz.
İnşallah düzeltmeye geleceğiz. Sağ olun.